Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Eşi Ali Atay'ın kendisine ihanet ettiği haberleriyle gündeme gelen Hazal Kaya önceki gün Nişantaşı'ndaydı. Bir kafede arkadaşıyla buluşan ünlü oyuncu kendisini görüntüleyen muhabirlere parmağındaki alyansını göstermesi dikkat çekti. Yaklaşık 2 saat sonra mekandan ayrılan Hazal Kaya ikinci kez hamile olduğu iddiasının sorulması üzerine "Her şey yolunda, çok teşekkür ederim. Şimdi trafikteki diğer araçları da bekletmeyelim" diyerek hızlıca aracına bindi. Hazal Kaya ile Ali Atay 5 yıllık flörtün ardından 2019 yılında nikah masasına oturmuştu. Çiftin oğulları Fikret Ali aynı yıl dünyaya geldi. Değerli izleyiciler, lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olup takipte kalmayı unutmayın. Bildirim butonunu açık tutarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.
Evet. Hani penye elbise? Bakayım. Hayır, Beril'cim de giymemiş. Bu hanımefendi de pembe elbise giymemiş ya da elbise giymemiş. Da kimse giymemiş arkadaşlar. Pes. Hani elbise giyilecekti? Dress code'tu.
Bana kimse bir şey söylemiyor.
Gerçekten mi? Aa.